Heh, tamam. Çocuklar da oynarken şu hesap işlerimi yapayım ben de.
Anne anne bizim ayna.
Benim daha iyi bir fikrim var çocuklar. Hadi gidip inşaat yapın. Bir yerleri tamir edin. Heh, hadi bakalım. Ben de hesap işlerimi yapayım.
Anne tamir edecek yer kalmadı.
Çocuklar hadi gidin havuzda eğlenin simitlerinizle.
Ama bu simitler patlamış.
Peki. Hadi gidin o zaman top oynayın.
Toplar bahçeye gitti.
La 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 la.
Anne, anne top bahçeye kaçtı.
Ha? Peki. Hadi gidin o zaman şu bebekle oynayın. Heh, ben şu hesap işlerine devam edeyim. Evet.
Anne bebek yırtıldı.
Aa, peki. Peki alın telefondan videolar izleyin. Hadi. Aa, bir dakika, hesap işleri için gerekliydi. Telefonum.